Bulliciklerim, canlarım, kardeşlerim, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Keyifler gıcırdır. Bugün yeni oyun Money Train 3'teyiz arkadaşlar. Vurgun denemesi yapacağız. Umarım güzel bir vurgun yaparız. Direkt 9 liradan almaya başlayacağım. 4500 TL değerinde Persistent özelliği açık. Koya koya gideceğiz. Hadi bakalım. Persistent Collector. Doldur. Doldur babam. Doldur babam. Yüksek şeyler ver. Haydi, haydi, haydi. Güzel, devam. Devam baba. Devam. Haydi. 150x devam baba. Bize Big Win lazım babacım. Big Win lazım bize. Bunlar çerçöp. Money Train 3. Vurguna hazır olun arkadaşlar. Yap şunu. Yap şunu. Devam. Devam, devam, devam. Boş geçme, boş geçme. Aferin, elde var 1. Yan taraf açılsın baba. Devam. Ne kadar aldık totalde? 329x devam. 361x, en az 500x almamız lazım arkadaşlar. Yani 9 kere 5 45 zaten. Bas durdurla güzel. Buradan alacağız. Kesinleşti o. Nice. Sol tarafta açılıyor. Devam. Ananı satayım be. Devam etmedi. 656x 5904. Çıkıyoruz. Gel. Hızlı bir şekilde. Tak tak tak. Hadi babam, hadi babam, hadi babam.
Collector biraz zor arkadaşlar. Collector çünkü kenarların açılması lazım bu oyunda. Bas durdur ilerliyorum bu arada. Çünkü bas durdurla öyle bir inanç var ya, ben de bilmiyorum. Devam. Devam. Haydi. Ver babacım. Ver babacım. Devam ettirseydin keşke. 2025. Bir daha giriyoruz. Shapeshifter olur. Sniper olur. Collector artı pair yırtar geçer. Bunlarla gel bize. Money Train. Hadi babacım. Hadi babacım. Hadi babacım. <laughs> Senin ananı satayım ben be. 20K kaldık. Haydi. Haydi. Bitirme. Bitirme. Yapma. Yapma şunu ya. 55x'te baba. Money Train kendine gel. Kendine gel babacım. Yine Collector geliyor. Kasanın yarısı gitti ya. Collector geliyor ama o kadar etkili olacağını düşünmüyorum. Haydi. Açıl. Geç geç ver. Ver. Ananı satayım ya. 232x'te kaldık. Baba hep Collector veriyorsun. Shapeshifter. Şekil değiştirici. Yani bir el Collector atabilir. Bir el Sniper atabilir. Bir el başka bir şey atabilir. Şu an Sniper atıyor. Şimdi geliyor. Şimdi Collector geliyor. Aferin. Yine Collector geliyor. Bize Collector değil. Bize Sniper lazım. Devam. Devam. Çok güzel. Devam. Shapeshifter'lar geliyor. Çakıyor. Çak. Son. Ananı satayım. 620x 5580. Shapeshifter'da Collector gelince arkadaşlar direkt topluyor ya. Geçiyoruz. Bize arkadaşım, bize Collector artı Pair baba. Collector artı Pair toparlar bize. Bugün bas durdur inancım var arkadaşlar. Bugün beklemeyeceğim. Bas durdur. Nice. Collector güzel oldu. Çok güzel. Tamam. İşimiz oldu. Devam. Burası görür ya 500x'i. Düş. Aferin. 500'ü geçer.
Devam et düşmeye. Devam et düşmeye. Düş. Düş. Ananı satayım be. Çok güzel. Nice. 1000x'i görür müyüz? Bir kere daha düşerse görürüz. Bir kere daha düşerse 1000x görürüz. Ananı satayım. 865x 7785. Devam. Bam. Collector. Ulan Collector vazgeçmiyor ya. Çok güzel Collector geliyor. Nice. Çok güzel sağ tarafa açılıyor. Bitirme. Bitirme bak. Bitirme. Ananı satayım ya. 265x. Bayağı seri gidiyoruz ha. <laughs> Ya herro ya merro modundayım şu an. Arkadaşlar dün ağzımıza etti bu oyun. Bugün almamız lazım bu oyundan. Dün ağzımıza etti ya. Çok güzel sniper da. 16'da kalmaz. Hepsini ona. Bir tane collector'a bakar bu iş. Collector. Düz collector. Atmadı. 296, 2664. Kötü gidiyoruz. Collector artı pair. Come on. Koy çocuğu şimdi be. Lütfen. Lütfen. Ya topla bir tane olsun ver, tamam mı? Bir tane olsun ver, tamam mı? Bak bir tane. 500 küsür X veriyor hiç vermediğinde. Bir tane baba. Bir adet ya. Hadi. Bir adet. Lütfen. Bir. Ananı düş ya. Oo. 571. Şerefsiz. Sniper geliyor. Sniper belki bir şeyler yapar. Kasa 15'e düştü. Arkadaşlar her akşam saat 23 veya 23 sniper geliyor bir daha. Nice. Çok güzel. Çak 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 çak. Her akşam 23 veya 23.30'da canlı yayındayız. Arkadaşlar Mertingale kanalında olacağız. Herkesi Mertingale kanalına bekliyorum. Aferin. Aa, 512'ye çakacaktın. Mertingale kanalında canlı yayında olacağız. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Haydi. Haydi. Kötü. Vermedi.
810. Bir daha gel. Collector geliyor. Baba vazgeç şu Collector'dan ya. Arkadaşlar yorumlar kısmında diğer tüm kanallarımızın linkleri var. Lütfen abone olmayı unutmayın diğer kanallarımıza. Vurgun videolarımız diğer kanallarımızda olabilir. Yeni bir tane kanalımız geliyor. Orada sizden gelenler, daha çok sizden gelenler paylaşacağız. Sizin videolarınızın çoğunu orada paylaşmayı düşünüyorum. Ayrıca büyük vurgunları orada yapacağız. Ve çok büyük bir çekiliş bekliyor arkadaşlar yeni kanalda sizleri. Çok büyük. Yani böyle 5000 falan değil. 50.000 100.000 TL arası bir çekiliş düşünüyorum. 2 aylık süreçte olacak bu. Abone sayısına göre. Ver lan, ver lan. Devam. 98 kendi kendine collector atıyor. Collector. Çok güzel açılıyor. Babam öde. Babam lütfen öde ya. Nice, o da açıldı. Devam. Oğlum topluyorsun. Toplama kesmez. Çarpma lazım bize. Ya çarp şunları ya. Devam. 1000x. 9117. İlk kez bu kadar yüksek aldık 1000x. Sniper. Hadi baba sniper'da şovunu yap. Haydi. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Koy çocuğu. Koy çocuğu. Ananı satayım koy. Koy şunu. Bitti oyun. Bitti oyun 152 bin. Boom. Boom. <laughs> 152K. Boom. Nice. <laughs> Money Train. İçinden geçtim senin. İçinden geçtim senin. <laughs> 150 adam olacaksın. Bum be. Bum. Ne kadar ediyor 9 liraya? 17.000x baba. 17.000x. 16.000 küsur. Adamsın be. Adamsın be. Devam. <laughs> Come on. Öyle kolay değil bizden para almak. Money Train. Dünün intikamını çok feci aldım senden. Çok fena intikam aldım senden dün. Kasa 161K oldu be. Devam. Boş yapma. Nice, devam. Ver. Bir tane daha verseydin keşke. 128. Çok güzel. Boom. Devam. Devam.
Nice. Nice. 6543. Bu kadar baba ya. Bu kadar baba ya. Haydi. <laughs> Kasa 163K. <laughs> Boğuldum gülmekten. En kötü 150'de çıkar mıyız ya? En kötü 150'de çıkar mıyız? Baba seri oynayınca alıyorsun ya. Bas durdurla aldık bugün parayı. Devam. Devam. Düş lan bir tane daha. 116, 132x. Nice win babacığım. Nice win. Bu değil tabi. Bundan önceki nice win'di. Bu 1188. Biraz kötü. Devam. Ne geliyor? Shapeshifter geliyor bir daha. Baba şu Collector artı Pair'da bir koyabilsek. Valla. Collector artı Pair'da bir koyabilsek içinden geçeceğiz de. Anasını satayım. Devam. Sniper falan baba. Güzel sniper çaktı. 8-8 olmaz. Yakışmaz bize 468 ne, yapma şunu. Collector geliyor bir daha. Haydi. Ver. Devam. Aferin sniper da neye çaktı? Bir işe yaramadı o. Sağa sola açman lazım. Böyle olmaz. Devam. İkinin göbeğine. Şey ikinin diyorum. Üçüncünün ikisinin göbeği. Üçüncünün. Ha! Üçüncü sıranın ikincisine. Nice. Devam. 500'ü görürüz burada ya. Bir tane daha verirse görürüz. Devam. Şimdi. 300, 500 geliyor ya. 500 geliyor. 500 garanti. Tamam, 500'ü gördük. 505 eksi 1545. Devam. 45 lira da kar vardı. Shapeshifter. Devam. At şunu. Boş yapma bize. Oğlum at sonda ya. 152'yi verdin tabii. 152'yi verdin, ödemiyorsun değil mi şerefsiz? Ulan şerefsiz. Ulan kepaze. <laughs> Babacım kârdayız, ben rahatım şu an.
Bir verme var ya. 50-100 ver ya. Çok güzel. Ah be, ah be. Yanlış yere attın onu. Devam. Collector düşse bir tane bitecek oyun da düşmedi. 237x. Devam. Collector artı pair. Come on. 150K'da çıkardık dedik de bir tane verirse var ya. Oh! Show şimdi geliyor. Bir tane, bir tane, bir tane. Çok güzel. 6267, 56403. Boom. Bir tane yetiyordu. Bir tane yetiyordu, içinden geçtik. Come on. Nice. Kasa 200'ü geçti. <laughs> Kasa 200'ü geçti, 56 403. Money Train. Adamsın. Adamsın. <laughs> 203 kaldı. 203'ü 3000 lirasını çekiliş yaparız. 3000 TL çekiliş küsuratı çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Yapmanız gerekeni söylüyorum. Bu kanala abone ol. Yorumlara, bu kanala abone ol. Videoyu beğen, yorumlara Papara son 4 tanesini ad, soyadla birlikte yaza kardeşim. Ad, soyad, Papara son 4 tane yaz. Bu videoyu beğen. Kanala abone ol. 6 kişiye 500 TL. 6 kişiye 500 TL arkadaşlar. <laughs> Bam! Devamı gelmedi. 286x de buradan. Gel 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 gel. Collector bu bizi 203'e tamamlar babacığım. Bu bizi 203'e tamamlar. Ver ama. Ver lan. Devam. Devam devam devam. Tamamlamayabilir ha. Devam. Yakışmıyor. Bir tane collector bir şey. Ha! Nereye attı onu? Diğer taraflara attı. Devam kardeşim. 217 ne yaptı? 203.484. 203.000 lirasını arkadaşlar, 3000 lirasını çekiliş yapıyoruz. 6 kişiye 500 TL. Nasıl? Bence gayet güzel kardeşim. 3000 TL'lik çekilişimiz olacak. Videoyu beğen, kanala abone ol, yorum kısmına Papara veya IBAN son 4 tanesini ad soyadla birlikte yaz. Arkadaşlar Discord, Telegram kanalımız yorumlar kısmında var. Ayrıca diğer tüm YouTube kanallarımızda yorumlar kısmında var. Bu aralar bize saldırıyorlar arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Spam yapıyorlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Cebinizde parayla kalın. Hoşça kalın.